Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosu Arif Hakan Yeter, Fırtınaspor Herne'yi ziyaret ederek Türk gençlerine spor alanında sağladıkları destek ve toplumsal dayanışmanın önemini vurguladı.
Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosu Arif Hakan Yeter, Almanya'nın Kuzey-Ren Vestfalya eyaletinin Herne kentinde Türk gençlerine spor alanında önemli katkılar sunan Fırtınaspor Herne, bin dokuz yüz doksan e V kulübünü ziyaret etti. Ziyaret sırasında kulüp yöneticileriyle bir araya gelen Yeter, kulübün tarihi, altyapı çalışmaları ve geleceğe yönelik projeleri hakkında detaylı bilgi aldı. Yeter, Fırtınaspor Kulübü Başkanı İhsan Çakmak ve ikinci Başkan Mevlüt Özcan ile bir araya gelerek, kulübün bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Türk gençlerine spor yapma imkanı sunduğunu vurguladı. Yeter, bu tür kulüplerin toplumsal dayanışma açısından büyük bir önemi var. Türk gençlerimizin spora yönlendirilmesi, sağlıklı bireyler olarak yetişmeleri açısından son derece kıymetlidir dedi. Yeter, Fırtınaspor Herne, bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Almanya'daki Türk gençlerine spor yapma imkanı sunarak toplumsal dayanışma açısından büyük bir önem taşıyor. Bugün burada, gençlerimizin spora yönlendirilmesinin, sağlıklı bireyler olarak yetişmeleri için son derece kıymetli olduğunu vurgulamak istiyorum şeklinde konuştu. Ziyaret sırasında Fırtınaspor'un altyapı takımlarının antrenmanlarını da izleyen Yeter, genç sporcularla sohbet etti ve antrenörlerden çalışma programları hakkında bilgi aldı. Fırtınaspor Kulüp Başkanı İhsan Çakmak, sporun bir kültür ve yaşam biçimi olduğunu belirterek, sporun sadece bir yarış değil, aynı zamanda bir kültür ve birliktelik ruhu olduğunu düşünüyoruz. Başkonsolosumuzun desteğini yanımızda hissetmek bizleri daha da motive ediyor şeklinde konuştu. Ziyarete katılan Avrupa Zonguldaklılar Derneği Başkanı Mehmet Karakulak da, Fırtınaspor gibi kulüplerin Avrupa'daki Türk toplumuna büyük katkı sağladığını vurguladı. Karakulak, Fırtınaspor, bin dokuz yüz doksan yılında kurulup güçlü bir altyapıya sahip bir kulüp. Bu tür kulüpler, Türk toplumunun geleceği için büyük önem taşıyor dedi. Ziyaretin sonunda Başkonsolos Yeter, kulüp tesislerinde incelemelerde bulunarak altyapı ve olanaklar hakkında bilgi aldı. Kulüp yöneticileri, Yeter'e tesisin durumu ve ihtiyaçları hakkında detaylı bilgi verdi. Yeter, kulübün çalışmalarını takdirle karşıladığını ifade etti.
Kanal Avrupa Etkinlikler ve Aktiviteler programını izlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.